Bütün dünyayı hocam siz anlattınız zaten. Mesela B B C bir program yapmıştı. Evet. Sizin e, söylediklerinizi aynen almış. Harun Yahya diyor, komünizmin, faşizmin hepsinin temelinde neden Darwinizmin olduğunu şu şu delillerle anlatıyor diyor. Hiçbir şeyi aksini söylemiyor. Olduğu gibi kabul etmiş, program yapıp yayınladılar B B C'de. Fransız basınında, Avrupa Parlamentosu'nda e, o hanım kaldırıyor Yaratılış Atlası'nı. Harun Yahya diyor, bütün faşizmin, komünizmin hepsinin temelinde Darwinizm var diyor diyor. Hiç hayır da demiyor. Fransız basını da bunu yazdı. Her yerde yazdı. Dünya öğrendi sizden komünizmi.
Göstert.
İnşallah hocam.
Göstert bizim nasıl Avrupa'yı titrettiğimizi bir görsünler.
Evet Allah, inşallah hocam.
Obüs mermisi gibi göstertiyor Yaratılış Atlası'nı o hanımefendi. Onunla bir tanışmak lazım. Evet.
Harun Yahya, qui, qui est un, un créationniste
Mesela bu kitabı yayınlamış olan Türk İslami Yaratılışı Harun Yahya da var.
turc, euh, islamiste, qui a publié ce livre.
Bu yedi ciltlik bir eser, iki cildi yan, yakın zamanda basıldı. Bu kitap Avrupa'nın tüm okullarına ve üniversite kurumlarına dağıtıldı.
C'est un volume de sept, il y en a deux qui viennent de sortir. Et euh, ce livre a été diffusé dans toutes les écoles euh, et institutions euh, universitaires de l'Europe. C'est sorti
Fransızca ve İngilizce olarak iki dilde basıldı. O zamandan beri çok daha arttı dilleri.
Hı.
en deux langues, en français et en anglais. Et là, il essaie
Harun Yahya yedi yüz sayfada resimlerle evrim teorisinin hatalı olduğunu ve hatta birinci ciltte Darwin'in terörün kaynağı olduğunu,
d'illustrer sur sept cents pages que la théorie de l'évolution euh, euh, a fait fausse route et que Darwin euh, est même, et ça il écrit dans le volume un, que Darwin est la, la source du terrorisme et que euh,
yirminci yüzyılda diktatörlükler tarafından gerçekleştirilen tüm vahşetin sorumlusunun Darwin olduğunu yazıyor.
Darwin est euh, responsable de toutes les atrocités qui ont pu être commises euh, au vingtième euh, siècle par des dictatures. Alors là, je
Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz teorilerin bilim diye okullarda okutulması kabul edilemez. Buna hayır demek gerekiyor.
dois dire qu'il faut quand même faire attention et d'enseigner des théories pareilles comme science dans les écoles. Là, il faut dire non. Il ne s'agit donc pas de s'immiscer
Ben devlet olarak, parlamento meclisi olarak, Avrupa Parlamento Konseyi Parlamento Meclisi olarak inanca müdahale etmekten bahsetmiyorum.
comme État, comme assemblée parlementaire dans la croyance, mais c'est vraiment pour dire attention euh, aux dégâts
Ama bilim ve inanç arasında bir ayrım yapılmadığı takdirde bunun getireceği zararlara dikkat çekmek istiyorum.
si, euh, si on ne fait pas la distinction entre croyance et, euh, et, et science. On a reproché
Bazı kimseler bizi düşünce özgürlüğüne aykırı davranmakla bunu engellemekle suçladılar.
de ne pas euh, donner, de ne pas suivre la liberté d'opinion. Bien sûr que la liberté
Elbette ki düşünce özgürlüğü var olmalıdır.
d'opinion doit euh, rester et on n'interdit pas
Biz yaratılışçılığın öğretilmesini yasaklamıyoruz. Yalnız yaratılışçılığı da dünyanın yaratılışı ile karıştırmamak gerekiyor. Bunlar farklı konular.
d'instruire un sujet comme le création, euh, créationnisme, qu'il ne faut pas confondre avec la création du monde, qui est encore autre chose, mais euh, il faut
Ama yaratılışçılığın bilim olarak sunulmasına izin vermemek gerekiyor. Biz bunu belirtmek istedik.
éviter que ce ne soit présenté comme science. Voilà les propos qu'on voulait faire, et je voudrais également dire
Şimdi hanımefendi e, demagoji yapıyor.
Evet.
Maalesef demagoji yapıyor. Biz diyor yaratılışın anlatılmasına karşı değiliz. Nasıl karşı değilsin lan? Nasıl karşı değiliz? Okullarda yasaklatıyorsun ve Darwinizmi okutulmasını okullarda mecbur hale getiriyorsun. Devlet zoruyla okutturuyorsun ve imtihanda Darwinizme inanmıyorum diyen adamı sınıfta bırakıyorsun sen. Bu, bu nedir? Bu kepazelik değil mi? Bu rezalet bu. Bir de oturmuş bana demokrasi, şunu bilmem ne falan. Yani dürüst değil, samimi değil üslubu. Şimdi bir kere bak diyor ki e, biz diyor e, fikir özgürlüğüne karşı değiliz. Dinin anlatılmasına karşı değiliz. Ulan sen bilimin anlatılmasına karşısın sen. Sen bilimin anlatılmasına karşısın sen. Nerenin dini? Dini zaten kabul etmiyorsun sen. Kabul etmediğin bir şeyi nasıl savunacaksın sen?
Evet.
Değil mi? Sen bilimin gerçeklerini duyurtmuyorsun. Ya proteinlerin tesadüfen meydana gelemeyeceğini siz bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Okullarda bunu söyleyebilmek mümkün mü? Yasak.
Yasak.
Bir profesör çıkıp proteinler tesadüfen meydana gelemez diyebiliyor mu?
Diyemiyor hocam.
Yasak. E niye? Hanımefendi doğru söylemiyorsun. Ya bayan olunca tabii nezaketli usul <laughs> kullanıyorum yani. Başka olursa düz giderdim ona da.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> İnşallah bayanlara karşı daha şefkatliyim yani. İnşallah.
İnşallah.
Ee, bak oradaki olay bütün dünyadaki politikanın bir yansımasıdır. O kendi kafasından hanımefendi alıp e, orada toplu kararla onu okutturdular, anlattırdılar orada. Çünkü P K K'nın belini kıran ne?
Yaratılış inancı. Avrupa'daki komünist hareketlerin belini kıran ne? Yaratılış inancı. Bak diyor ki yüz yıllık kültürümüzü bir gecede yıktı diyor. Ulan daha ne diyeceksin babam ya? Mükemmel açıklamışsın sen zaten. Gökten felaket yağıyor diyor. Fransız tarihinin en büyük felaketi diyor.
İnşallah.
Gelmiş geçmiş en büyük felaket diyor. Hay atana rahmet. Ne güzel anlatıyorsun maşallah.
Maşallah.
Değil mi?
Evet.
Bu hanımefendi ve bunun kafasındakiler dünyayı bu diktatörlükle sarmışlar. Bilimi yasakladılar. Paleontoloji, lan şu fosili biz gösterebilir miyiz üniversitelerde?
Gösteremeyiz.
Ya bak bu, bu fosil değişmemiştir diyebiliyor musun üniversitelerde? Yasak. üç yüz elli milyon fosilin anlatılması mümkün mü üniversitelerde? Yasak.
Yasak.
Üniversitelerde ne serbest? Çizim. Böyle ju tipler efendim <laughs> resim çiziyorlar, onları gösteriyorlar.
Evet hocam.
Bir protein molekülünü bir üniversitede üniversite hocası gösterip ya çocuklar bu teknik olarak bunun olması mümkün değil diyebiliyor mu?
Diyemiyor hocam.
Bana bir tane hoca göstertin üniversitede duran.
İşten atıyorlar hemen.
Anında İsrail'de bir adam vardı, bakan. Aynı zamanda profesör adam. Proteinler tesadüfen olamaz he?
Avi Gabriel. Avi Gabriel.
Ne?
Avi Gabriel.
Abi evet. O Abi Bey. Abi Gabriel Bey. Var mı resmi?
Bulurum hocam bakayım.
Adamı hemen görevinden aldılar. Ne dedi biliyor musun? Proteinler tesadüfen meydana gelemez. Evrim mümkün değildir dedi adam.
Gabriel Avital'miş hocam. Yanlış söyledim.
Gabriel.
Gabriel, Gabriel Avital.
Gabriel.
Evet.
Evet, evet. Adamı anında görevinden aldılar.
Evet.
Bu faşistlik değil mi?
Evet.
Bu gaddarlık değil mi? Bu bilim düşmanlığı değil mi?